Herkese selamlar. 2 maç analiz kanalına hoş geldiniz. 5 Temmuz Cuma gününden 2 maç, 6 Temmuz Cumartesi gününden 2 maç. Toplamda 4 maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi ve sistem kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı tercihlerimizi videomuzda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle katıl gruplarımızda neler yapıyoruz onları göstermek istiyorum. Çünkü müthiş bir şekilde ilerlediğimizi belirtmek istiyorum. Yaz fikstüründe bile anormal işler ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Ekranda son 2 günlük paylaşımlarımızı göstereceğim. Tabii ki bunun öncesindeki paylaşımlarımızda yine rekor dolu bir seriyle, rekor dolu oranlarla ilerliyoruz. Bunları takip edebilirsiniz YouTube'un topluluk sekmesinden veya Instagram'dan. Ekranda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Yıldız Premium grubumuzu görüyorsunuz. Yine mislilerde full gaz bir şekilde devam ediyoruz. 2 gün önceki misli paylaşımlarımız arkadaşlar başarılı oldu. Dün yine müthiş işler ortaya koyduk. Ondan önceki gün yine müthiş işler. Yani almış olduğumuz oranlar müthiş bir seviyede. Peki bu grubumuzda neler mi yapıyoruz? Arkadaşlar öncelikle kasa kontrolü sağlayarak ilerliyoruz. Yıldız taktiğimiz var. Yıllardır bu mecrada bunu sizlere anlatıyorum. Ek geliri bu şekilde sağlıyoruz ve keyif alarak ilerliyoruz. Öncelikle günlük bir ya da iki misli kuponumuz oluyor. Tamamen kasa kontrolüne göre paylaşıyoruz. Onun dışında yüksek oranlı kombin kuponlarımız oluyor. 150 tane vermiyoruz. 150 tane canlı maç vermiyoruz arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylemek istiyorum. Firesiz, full ve müthiş oranlar kazanarak ilerliyoruz. Mesela bakın örnek verelim. Ekranda görmüş olduklarınız bunlar mesela bizim misli paylaşımlarımız arkadaşlar. Bunlara biz tamamen 200-500 bandı arası öneriyoruz. Bir de günün bir ya da iki tane misli kuponumuz oluyor. Ve baktığımız zaman kasa politikası doğrultusunda bu miktarları paylaşarak müthiş bir seviyede ilerliyoruz. Ve ayrıca almış olduğum oranlar, her defasında altını çizerek söylemek istiyorum ki bu mecrada arkadaşlar bizim kadar rekor dolu oranlar kazandıran başka bir yerde yok. Biz MS 1.5 üstü verip insanlara 10, 15, 20 ya da canlı maç paylaşımında bulunup 10, 15, 20 yani toplasan 40-50 bin liralık böyle önerilerde bulunup ya da 1.40, 1.50 oran kazandırıp tarihi rekor attık diye başlık atan kanallarla bizleri karıştırmayın. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Biz grubumuzdaki arkadaşlarımızla aynı gemideyiz. İşin eğrisini, doğrusunu, yanlışını anlatarak tamamen ek geliri nasıl sağlayabiliriz? Ve bu başarı performansımız da ortada. Biz de biliyoruz DEP 0.5 üstü, MS 1.5 üstü. Bunlar basit işler ve her defasında söylüyorum ki bu işi eğer ki kumar boyutuna sokan her zaman kaybeder. Hırs yapan her zaman kaybeder. Dün geceden kalan kuponlarımız yani müthiş bir seviye arkadaşlar. Yine 6.50 oran, 4 oran, 3 oran, yani müthiş bir ilerleyişimiz var. Nazara gelmeyelim. Keyif vererek gidiyoruz. Milli maçlar başladığından beri yine anormal oranlarla anormal işler yaparak gittiğimizi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yaz fikstüründe müthiş bir performansla güzel ek gelirlerle yolumuza devam ediyoruz.
Ve ayrıca bakın, insanların oynayabileceği miktarları öneriyorum arkadaşlar. Birçok kanal burada 10-15 gidiyor yani. Hangi kasaya göre çalıştıklarını merak ediyorum açıkçası. Algıyla gruba çeken kanallar var. Biz bu şekilde davranmıyoruz. Biz insanların oynayabileceği miktarları öneriyoruz. Öyle her kupona 7, 10, 7, 10 gelenleri bak şuradan ek gelir sağladık, bu gelmese de böyle oldu diyen kanallarla bizi karıştırmayın. Ekranda arkadaşlar Instagram hesabımı ve e-mail adresimizi görüyorsunuz. Eğer ki aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız bizlerle birlikte profesyonel çalışmak istiyorlarsa, kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa kimseye bir taahhüt garanti sunmuyoruz. Yaptığımız başarılar her şey ortada. Bizim sadece bir aylık kuponlarımızı görmek isteyen arkadaşlarımız buradan gruplarımıza katılım sağlayabilir. Yıldız sistemimizi uygulamak isteyen arkadaşlarımız e-mailden veya Instagram'dan bizlere mesaj atarak sosyal içerik üreticiliği 20B yasası kapsamında IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir. İsteyen arkadaşlarımız katıl butonu aktif, katıl butonu üzerinden de aramıza giriş sağlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar mesela bazı kanalları tabii ki eleştirisel bazda bulunuyorum ama inanın ki kardeşim bizden daha çok izleniyorsa bu adamlar, ben bunları söylemek zorundayım. Demek ki bazı arkadaşlarımıza ulaşamıyoruz. Çünkü sebebi şu: MS 1.5 üstü, DEP 0.5 üstü, 50-60 bin liralık gün içerisinde bütün kombinlere önerilen miktarlar. Bakın bunlar bence arkadaşlar algı boyutu. Çünkü adam 3 tane 1.50, 1.60 oran kazandırıp tarihi rekor kırdık, İşte rekor dolu kazanç diye başlık atıyorsa bizim ne başlık atmamız gerekir? Zaten sen bu işten anlıyorsan, sen bu işi profesyonel yapıyorsan benim yaptığım performansı yapman gerekir. MS 1.5 üstü, DEP 0.5 üstü, bunu sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları bu şekilde izlenmesi sadece bizim garibimize <laughs> gittiği için böyle arkadaşlar iğneleyici konuşabiliyorum. O yüzden bunu da bir açıklama gereğinde bulundum. İspanya, Almanya. Arkadaşlar müthiş bir karşılaşma. Açıkçası çok keyif verecek bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Zaten turnuvayı izlediğim günden itibaren bütün takımları izlediğim diye söyleyebilirim sizlere ama İspanya'yı çok ayrı bir yere koyuyorum. İspanya'yı izledikten sonra arkadaşlar final takımı olarak İspanya'yı yazdım zaten. Yani burada ben bir aksilik olmazsa İspanya'nın finale kalacağını düşünüyorum. Almanya baktığımız zaman son 16 turunda biliyorsunuz ki Danimarka karşısında VAR'dan dönen bir Danimarka'nın golü vardı. Eğer ki o gol olmuş olsaydı maç çok daha farklı yerlere gelebilirdi. Maçın kilidini ikinci yarı Almanya çözdü. Ve Almanya seyirci desteği olarak da bakacak olursak bu karşılaşmada oyunculara mental ve motivasyon anlamında tabii ki pozitif değer katacaktır. İspanya yanlış hatırlamıyorsam turnuvanın en az seyircisine sahip olan takımı arkadaşlar ama futbolu çok iyi. İnşallah İspanya Türkiye finali oynarız arkadaşlar. Zaten bizim Hollanda engelini geçtikten sonra İngiltere, yanlış hatırlamıyorsam İngiltere, İsviçre kazananıyla karşılaşacağız. Bence daha kolay bir yol. Yani bizim finale çıkma yolumuz daha kolay. Bunu da belirtmek istiyorum. Birazdan zaten değineceğim milli takımımızı anlatınca. Burada ne değerlendirebiliriz? Şimdi İspanya öncelikle arkadaşlar kanat oyuncuları çok iyi. Bakın kanat oyuncularının altını çiziyorum ki çok iyi. Dar alanda da geniş alanda da çok iyi işler ortaya koyuyorlar arkadaşlar bu oyuncular. O yüzden İspanya'nın kanat organizasyonunu çok yaptığını maçlarda ve pozisyona çok rahatlıkla girebildiğini görebiliyoruz. Zaten burada İspanya'ya ben minimum bir gol yazıyorum arkadaşlar. Şimdi Almanya'nın da evet bir baskı ve ilerçi oyuncularına baktığımız zaman ofans gücüne biraz beceriksiz olduklarını gördük. Tabii ki bu karşılaşmada farklı bir konsantre ile sahada olacaklarını söyleyebilirim ama ben buradaki temel boyuttaki ilk tercihin karşılıklı gol var olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. İspanya'yı kazanacağını yine öngörü olarak sizlere söylemek istiyorum ama ben burada karşılıklı gol vara gireceğim. Ne olur ne olmaz. Zaten Almanya pes edeceğini düşünmüyorum. Ama İspanya'nın oyun yapısı da gerçekten yani yaptığı takımlara karşı top oynatmayan bir oyun yapısına da sahip. Biraz da bu riski var mı? Hani maç sonu 1'e mi yönelsem diye de bazen düşünmedim değil ama yine de ben burada Almanya'dan bir reaksiyon bekliyorum. Bir net gol fırsatı arkadaşlar üreteceklerini bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Bence bu karşılaşma için temiz bir tercih olduğunu düşünüyorum. Herkes de bu yönde değerlendirecektir. Bu karşılaşmayı en çok belki de karşılıklı gol var olarak oynanılacaktır. Ama ben bir aksilik olacağını düşünmüyorum. Sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarda da hem karşılıklı gol var hem İspanya kazanır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yüksek orandan bunu arkadaşlar tek başına böyle tekten ufak değerlendirebileceğiniz bir kombin olur sizler için. Ama idealim karşılıklı gol var olacaktır. Portekiz Fransa ile devam edelim. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Fransa'yı ben grup aşaması karşılaşmalarında ağır eleştirilerde bulunmuştum ama baktığımız zaman kadro kalitesi, nerede ne yapacakları belli olmayan bir ekip olduğunu da yine dile getirmiştim. Yine son karşılaşmalarında arkadaşlar oyunu tamamen kontrolü altına alıp son dakikalara doğru golü bularak çeyrek finale geldiler. Ama öncelikle buradaki oyun anlamlarına bakacak olursak yani son karşılaşmada gerçekten hem defansı iyi yaptılar hem de oyun kontrolünü iyi sağladılar. Bunu da belirtmek istiyorum. Portekiz açıkça konuşmak gerekirse son karşılaşmasında ben Portekiz'i hiç beğenmedim.
Yine defans hattındaki açıkları olsun, verdikleri pozisyonlar olsun. Yani Slovenya'nın şu Leipzig'in forveti ismi gelmedi şu anda aklıma. Yani iki tane kaleciyle karşı karşıya net gol fırsatını birinde saçma sapan bir vuruş yaparak, diğerinde yine %100'lük uzatmadaki o gol fırsatını değerlendiremedi. Yani ben Portekiz'i açıkça konuşmak gerekirse Fransa karşısında, eğer ki Fransa son karşılaşmadaki oyun anlamına bakacak olursak arkadaşlar bir tık daha kendilerini düzelttiklerini gördük. O yüzden burada ben Fransa'nın ağır bastığını söyleyebilirim. Ama tabii ki çeyrek final karşılaşması ne olur ne olmaz diye ben bu karşılaşmada ideal tercihimi 2-3 gol bandında oluşturmak istiyorum. En ideal tercihim 2-3 gol tercihi olacak ama ben Fransa'nın da galip geleceğini düşünüyorum. Burada Fransa maç sonu 2'de denenebilir. Yani bu maç 2-0 Fransa da alabilir. Sebebi şu ki Fransa eğer ki öne geçerse arkadaşlar Portekiz gol için yüklenirken geride verecek olduğu açıkla birlikte gol yiyebilir, gol atabilir diye ben iddaa tercihimi 2-3 gol bandından oluşturdum. Ama benim senaryoma göre sanki Fransa cezayı ikinci gol olarak da keseceğini düşünüyorum. Maç sonu 2'yi de yine çok güzel bir oranı var. Tek başına sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz ama benim ideal tercihim çeyrek final karşılaşması ne olur ne olmaz diye 2-3 gol bandı olacaktır. Şimdi gelelim cumartesi gününe. Cumartesi gününden ilk mücadelemiz İngiltere İsviçre. Açıkçası İngiltere'nin hem grup aşamasındaki karşılaşmaları izledim. Kumandayla böyle 5 dakika zor dayanabildim diyebilirim. Keyif vermeyen bir futbolu. Yani inanılmaz derecede arkadaşlar keyifsiz bir futbol oynayan bir takım. Böyle artık sıkılıyorsun maçı izlerken. Yani söylediğim gibi 5 dakika durursun, başka kanala geçersin. Öyle bir karşılaşma ortaya koydular. Son 16 turunda Slovakya ile karşılaştılar. Yine orada biraz daha derli toplu, biraz daha arkadaşlar Slovakya'nın golü atmasından sonra tempo görmüş olabiliriz karşılaşmada. Yine oyuncu becerisi üzerine şans, biraz da şans da diyebilirim. Son dakika biliyorsunuz ki Bellingham'ın müthiş bir rovaşata golüyle birlikte arkadaşlar uzatmaya getirip Harry Kane de uzatmada attığı golle birlikte Slovakya'yı eleyip çeyrek finale kaldılar. İsviçre ise İtalya karşısında arkadaşlar hem bizler de müthiş bir oran yakalamıştık. Yine katıl gruplarımızda da sizlere sunmuş olduğumuz YouTube video tercihimizle birlikte baktığımız zaman İtalya'yı 2-0 net bir skorla geçerek çeyrek finale kaldılar. İsviçre oyunu çok daha iyi bir oyun ama karşılarında kompakt bir futbol oynayan, yani maçı tamamen kilitleyen bir takım var. Hele ki İngiltere ilk golü atarsa daha gol mol çıkmaz bu karşılaşmada arkadaşlar. Tabii bunu Esprisine söylüyorum ama burada tabii ki İsviçre'nin de tamamen oyun planı İngiltere'nin oyun planına göre teknik direktör bir hamle yapacaktır. Normalde İsviçre futbolu arkadaşlar, bak net bir şekilde söylüyorum, turnuvadaki İsviçre futbolu çok iyi bir futbol. Yani birçok takımdan çok daha iyi oynadıklarını söyleyebilirim. Ama burada tamamen stratejiye yönelik, yani hamleye yönelik bir futbol oyun yapısı olacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. O yüzden buradaki tercihimi, ya bu maç hani 0-0'a da bağlayabilir arkadaşlar. Böyle saçma bir tercihten gitmek istiyorum. Yani genel boyutta pek fazla değerlendiremeyeceğim bir tercih. Ben burada gol yok seçeneğine gitmek istiyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol yok seçeneği. Yani bu maç karşılıklı gol var olmayacak diyorum. Çünkü sebebi şu, yani İngiltere kaynaklı söylüyorum. Normalde böyle bir tercihe gitmem arkadaşlar ama 2-3 gol bandına da gitmedim. Maç gider 0-0 biter, 1-0 biter diye gitmedim. O yüzden buradaki tercihim karşılıklı gol yok olacaktır arkadaşlar. Ya maç 0-0, 1-0 ayarında biteceğini açıkçası düşünüyorum. Evet, 2-3 gol bandı çok sağlıklıymış gibi dursa da gelmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü İngiltere futbolu kaynaklı. Zaten İsviçre'de zaman zaman kompakt bir futbol anlayışıyla sahadaki hamlesini alabiliyor. O yüzden böyle kilitlenebilir maç belli bir dakikadan sonra. Gol molda çıkmayabilir. O yüzden karşılıklı gol yok. En ideal tercihim. Şimdi gelelim Hollanda-Türkiye mücadelesine. Millilerimizle birlikte arkadaşlar inşallah final yoluna ilerleyeceğiz. Bu karşılaşmayı anlatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Maçta biliyorsunuz ki Merih'in yapmış olduğu bozkurt işaretiyle UEFA soruşturma açıyor. Yok Almanya İçişleri Bakanı bilmem bir şey falan filan, bir muhabbetler, bir ortalık karışıyor. Ya ben gerçekten komik olarak değerlendiriyorum bu durumu. Açıkça konuşmak gerekirse bunlar bizim gelenek ve göreneklerimizi bilmiyorlar ki bilmedikleri net bir şekilde ortada veya arkasında başka bir durum söz konusu. Arkadaşlar bozkurt işareti yapmak hiçbir siyasi bir kimlik taşımaz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bozkurt bizim geleneğimiz ve göreneğimizdir. Yani bu simgesidir. Yani gelenek ve göreneklerimizin simgesidir. Yani bozkurt işareti yapmak. Herhangi bir parti mensubunun bir işareti aslında değildir bu arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Yani bozkurt ne mutlu Türk'üm diyene herkes yapabilir. O yüzden bu Avrupa demek ki pek bu bizim gelenek ve göreneklerimizi bilmiyor ama işlerine gelince biliyorlar. Ayrıca orada Merih mesela orada tribüne koşuyor ve tribüne koşarak yapıyor bunu. Yani gol sevincini paylaşıyor tribündeki taraftarıyla. Hani diğer rakip Taraftara gidip el hareketi yapmıyor sonuçta. Orada zaten tribünde kendisi de söylüyor zaten basın toplantısında. Hani orada bana bozkurt işareti yapınca da ben de o şekilde kutlamak istedim golü. Yani bu bayağı bir alındı, götürüldü. UEFA soruşturma bilmem bir şey. Ya inanılmaz işler yani. Bunlar komik durumlar. O yüzden burada ben de bu konu hakkında da bir sitem konusunda bulunmak istedim. Gelelim arkadaşlar Hollanda Türkiye. Millilerimize burada canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah bu karşılaşmadan da galibiyetle ayrılıp yarı finale çıkarız ki bizim yolumuz direkt final yolu. Yani bizim yapacak olduğumuz takımlar bizi finale biraz daha rahat getirebilecek bir yoldan gidiyoruz. Çünkü İspanya tarafı çok zor. Fransa, Portekiz, işte Almanya, İspanya o taraf zordu. Ama bizim gidecek olduğumuz yol daha basit bir yol. Bu yolda açıkça konuşmak gerekirse en zor karşılaşma Avusturya'ydı benim için arkadaşlar. Ve Avusturya engelini çok güzel mücadele ortaya koyarak, yüreğimizi ortaya koyarak, güzel savaşarak geçtiğimizi söyleyebilirim. Açıkça konuşmak gerekirse arkadaşlar ilk saniyelerde bulmuş olduğumuz golle birlikte Avusturya'nın planını bozduk. Avusturya golden sonra bize belli bir baskı uyguladı. O baskıyı da kırdık ve güzel bir mücadeleyle arkadaşlar maçı kazandık. Zaten en sonki videomda sizlere söyledim. Gol atmamız lazım. Bizim Avusturya karşısındaki temel politikamız gol atma olması lazım. Çünkü gol atamadan bu takımı yenemeyiz. Ve öyle de oldu zaten. Gol atarak arkadaşlar yendik. Yani gol atmasaydık açıkça konuşmak gerekirse yine maçta pozisyon verdik. Yani adamların net gol fırsatları da vardı. Şimdi Hollanda'ya da aynı şeyleri söylemek istiyorum arkadaşlar. Hollanda karşısında da yine Avusturya mücadelesindeki mücadelemizi vermemiz gerekiyor. O savaşımızı, o ruhu sahaya yansıtmamız gerekiyor ama gol de atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın gollerimiz duran toplardan geldi. Yine en sonki videomda sizlere anlatmıştım ki duran topları iyi çalışılması gerektiğini söyledim. Ön alan baskısı, alan daraltarak baskı yapmayı anlatmıştım ve bunları gerçekten tamamen sahada milli takımlarımızda gördük. Ben yine bu karşılaşmada bunu yine bekliyorum arkadaşlar. Hollanda'yı zaten yenebilecek bir kapasitede üstündeyiz hatta, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Hani Hollanda gözümüzü korkutacak bir takım değil arkadaşlar. Bu turnuvada gözümüzü korkutacak tek takım varsa İspanya. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani biz inşallah İspanya ile final oynarız. Yani bu karşılaşmayı inşallah bir aksilik olmadan kazanırız. Şimdi öncelikle biraz da gerçekçi boyutta bir tercihten ilerlemek istiyorum. Söylediğim gibi bu karşılaşmayı gol atamadan yenemeyiz arkadaşlar. Gol atmamız gerekiyor. Yani şu amaçlı söylüyorum. 0-0 işte uzatmaya getirme muhabbetine giremeyiz. Çünkü Hollanda cezayı keser. Hollanda zaten bu karşılaşmada çok yine pozisyon bulacak arkadaşlar. Kalecimize çok iş düşecek. Defansımıza çok büyük iş düşecek bu karşılaşmada. O yüzden burada yine gol üretmemiz gerekiyor. Ve ben burada yine gerçekçi boyutta karşılıklı gol vardır. Bakın gerçekçi boyutta karşılıklı gol var. Bu karşılaşmanın en ideal tercihidir. Ama ben burada arkadaşlar deplasman 1.5 üstüne gidiyorum.
Ya ben burada tamamen millilerimize gidiyorum arkadaşlar. Ben burada dep 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Güzel de bir oranı var. Değerlendirmek isteyen, keyiflik almak isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ama gerçekçi ideal tercih karşılıklı gol vardır. Bunu da belirtmek istiyorum. Duygusal boyutta bakmayan arkadaşlarımız karşılıklı gol var olarak değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol şans.